Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T X Y Z soru bankamızın yüzüncü testi trigonometrinin on üçüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin P D F'i aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. X Y testi yani temel ve orta seviye sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz diyorum ve de ilk sorumla başlıyorum. Birinci sorumuzda sinüs iki x çarpı kosinüs üç x artı sinüs üç x çarpı kosinüs iki x eşittir bir denkleminin en küçük pozitif kökü aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Ve ben biliyorum ki bu sin çarpı kos ve sin çarpı kos, yani sin kos kos sin. Bu arkadaş sinüs a artı b'nin açılımıdır. Yani bu arkadaş kısaca sinüs iki x artı üç x'in açılımıdır. Eşittir bire. Sinüs iki x artı üç x demek arkadaşlar. Sinüs beş x eşittir bire düşünüyorum. Sinüs nerede birdir? Sinüs doksan derecede birdir. Ve gelelim bu denklemin çözümüne. Şöyle çözülür arkadaşlar. Dikkat. beş x eşittir doksan derece artı iki k pi veya beş x eşittir yüz seksen eksi doksan. E yine doksan artı iki k pi oluyor. Yani sinüste bir normali kendisi, bir de yüz seksenden çıkmış hali. Zaten doksan derece olduğunda hem yüz seksen eksi doksan da aynı şeye denk geliyor. Peki her iki tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir doksan derece ki doksan derece demek radyan istemiş bizden. Şöyle yazalım. Pi bölü iki, bir de beşe böldüm çarpı beş artı iki k pi bölü beş veya diğer tarafı yapmaya gerek yok. Zaten aynı yere denk geliyor. Güzel. E o zaman benim köklerim x eşittir pi bölü on artı iki k pi bölü beştir hocam. Soru benden en küçük pozitif kökü istiyor. K yerine sıfır verdiğimizde pi bölü on geliyor. Bu da bana ilk soruyu Adana olarak buluyor. İkinci soru diyor ki sinüs x artı kosinüs x bölü sin on beş çarpı artı kos on beş. Çok farklı bir okuma oldu. Eşittir iki. Denklemini sağlayan sıfır iki pi aralığında ayıracağız burayı. En büyük kök kaçtır diyor. Hemen payda işliyorum. Burayı kosinüs on beş ile, burayı sinüs on beş ile genişletirsem ben. Genişlettiğimde bakın ne oluyor? Dikkatli bir şekilde izleyin. Sinüs x çarpı kosinüs on beş artı kosinüs x çarpı sinüs on beş bölü bölü paydamızda sinüs on beş çarpı kosinüs on beş eşittir ikiye. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Bu bir. Sonra şurası arkadaşlar bakın sinüs x artı y'nin açılımıdır. Yani kısaca sinüs x artı on beşin açılımı eşittir. Bu da sin on beş çarpı kos on beş. Diğer tarafa gitti yanına. Sinüs on beş çarpı kosinüs on beş. E ben biliyorum ki burası da sinüs otuz eşittir hocam. Sinüs otuz derece ve soru bitti. Yarım açı yaptım. Soru bitti. X artı on beş X artı on beş eşittir otuz derece artı iki k pi veya x artı on beş eşittir yüz seksen eksi otuzdan yüz elli artı iki k pi. Benden ne istiyor arkadaşlar? Benden en büyük kökü istiyor. sıfır iki pi arasındaki en büyük kökü istiyor. K yerine on beşi bu tarafa attım. X eşittir on beş derece artı iki k pi veya on beşi bu tarafa attım. X eşittir yüz otuz beş derece artı iki k pi. E ben burada k yerine sıfır yazdım. En küçük on beş ki bu aralıkta bir tane kök var zaten. K yerine sıfır yazdım. En büyüğü yüz otuz beş ki bu aralıkta bir tane var zaten. Ve en büyüğü de yüz otuz beş oluyor. İkinci sorumuz da bu şekilde Edirne olarak bulunuyor. Üçüncü soru bana diyor ki üç pi bölü iki küçüktür x küçüktür iki pi ve kosinüs dördüncü dereceden x eksi sinüs dördüncü dereceden x eşittir bir bölü üç olduğuna göre cos x değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Peki ben burayı yarım açıdan şu şekilde yazabilirim. Cos kare x eksi sin kare x çarpı, bakın çarpı, burası cos kare x artı sin kare x eşittir bir bölü üç. Ve ben biliyorum ki şurası zaten birdir hocam. Yazdım. Burası birdir. Bu bir. Peki buraya geldim. Yine burası yarım açıdan veya girmeye gerek yok. Burası da şöyle yazılır. Kosinüs iki x. Soru bitti. Bakın. Kosinüs iki x eşittir. Diğer taraf bir bölü üçtür. Kosinüs iki x'i ben yarım açıdan şu şekilde yazabilirim hocam. iki kos kare x eksi bir eşittir bir bölü üç. Eksi bir diğer tarafa attım. iki çarpı kos kare x eşittir bir bölü üç artı birden dört bölü üç geldi. Bir de her iki tarafı ikiye böldüm bir. ikiye böldüm iki. Bir de ben her iki tarafın karekökünü alsam mutlak değer kosinüs x eşittir. Burası kök iki bölü üçtür. Peki mutlak değerden çıkaracağım. üç pi bölü iki ile pi aralığında bütün sınıf kartalları coşar. Kosinüs burada artıdır. O zaman burası dışarı aynen çıkacak hocam. Kosinüs x eşittir kök iki bölü üçten. Üçüncü sorumuzda Diyarbakır olarak bulunur. Dördüncü soru diyor ki sin iki x eksi sinüs x bölü sinüs x eşittir sıfır denkleminin en küçük pozitif kökü kaçtır diyor bana. Hemen çözelim. Payda sıfırdan farklı olacak bu bir. Pay kısmı sıfıra eşit olacak. Pay kısmını çözüyorum. Sinüs iki x eksi sinüs x eşittir sıfır. Sinüs iki x dediğim sayı iki çarpı sin x çarpı kosinüs x eksi sinüs x eşittir sıfır. Her iki tarafı sinüs x parantezine alsam. Sin x parantezinde burası iki cos x eksi bir eşittir sıfır. Yani ya burası sıfır ya burası sıfır. E sinüs x'in sıfırdan farklı olduğunu söylemişim. Demek ki buradan kök gelmez. Boş küme. Bu bir. Diğer tarafa geliyorum. iki kosinüs x eksi bir eşittir sıfıra. iki kosinüs x eşittir bire. Kosinüs x eşittir bir bölü ikiye. Kosinüs nerede bir bölü iki? altmış derece. O zaman hocam burası kosinüs altmış derecedir. Ve çözümler de şöyle bulunur. Uzun uzun yazalım. X eşittir altmış derece artı iki k pi veya eksi altmış derece artı iki k pi. Benden en küçük pozitif kökü istiyor. K yerine sıfır verme en küçük kök buradan geliyor altmış derece. Bu da bana dördüncü soruyu Ceyhan olarak bulduruyor.
Beşinci soru diyor ki kök üç çarpı cos x artı sin x eşittir sıfır. Bu bir homojen denklem. Diğer taraf sıfırsa ve x'in katsayısı var. X'in yani cos x'in katsayısı ve sinüs x'in katsayısı varsa bu aslında homojen denklemdir. Güzel hocam. Güzel hocam. Denkleminin sıfır yüz seksen pi aralığındaki kökü aşağıdakilerden hangisidir? Diğer taraf homojense korkacak bir şey yok arkadaşlar. Her iki tarafı, bakın her iki tarafı tanjanttan çözmek istiyorum. Her iki tarafı ki bunu yanlış bırakma, yalnız bırakmak istiyorum. Her iki tarafı ben kosinüs x'e bölersem, bakın her iki tarafı kosinüs x'e böldüğümde cos x cos x burada kaldı. Kök üç artı diğer taraf zaten direkt tanjant x oldu. Eşittir sıfır bölü cos x'ten de burası sıfır oldu. Kök üçü diğer tarafa attığımızda tanjant x eşittir eksi kök üç oldu. Bakın tanjant x'imiz eksi kök üç olarak bulmuş oldu. Benden sıfır yüz seksen aralığındaki çözümünü istiyor. Peki tanjant nerede eksidir? Hemen düşünüyorum. Bakın tanjantın nerede eksi olduğunu düşünüyorum. Veya şöyle yapalım. Tanjant nerede kök üçtür? Tanjant otuz derecede kök üçtür. Tanjant otuz kök üç. O zaman eksi tanjant otuzda eksi içeri girer hocam. Tanjant x eşittir. Burası tanjant eksi otuz olur. Peki çözelim. Tanjant denklemi şöyle çözülür. X eşittir eksi otuz artı k pi'dir. Benden sıfır yüz seksen aralığındaki değerini istiyor. K yerine sıfır yazsam negatif çıktı. K yerine bir yazsam yüz seksen eksi otuzdan da yüz elli çıktı. Yanlış mı yaptık? Tanjant otuz. bir bölü iki bölü kök üç bölü iki. iki bölü kök üç. Yanlış yaptık. Tanjant altmış olacak. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Kök üç yapan değer. Evet, tanjant altmış olacak. Tanjant altmış. Bak sinüs altmış dediğim kök üç bölü iki bölü kosinüs altmış bir bölü iki. iki daha gitti, kök üç geldi. Yani burası altmış derece. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Hata olur. Olur, olur, olur. Ben de insanım. Hocam burası tanjant eksi altmış. O zaman burası eksi altmış artı k pi. K yerine bir yazdım. yüz seksen eksi altmıştan da yüz yirmi çıktı. Bu da bana beşinci soruyu Diyarbakır olarak buldurdu. Altıncı soru bana diyor ki kök üç çarpı sin x eksi üç çarpı cos x eşittir üç denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu arkadaşlar lineer denklemdir. Yani sinüs x'in katsayısı, kosinüs x'in katsayısı ve karşıda bir sayı var sıfır haricinde. Bunun adı da lineer denklemdir. Lineer denklemler genelde eğer katsayı sinüs x'in katsayısında kök üç varsa ve burada cos x'in katsayısı üç ise işime yarayan kısım olan kök üç dediğim arkadaşa, bir önceki soruda yaptık zaten, kök üç dediğim arkadaşa tanjant altmış diyorum. Ve tanjant altmışı da ben sinüs altmış bölü kosinüs altmış olarak yazıyorum. Ve geliyorum buraya. Bunu gördüğüm yere sinüs altmış bölü kosinüs altmış yerleştiriyorum. Çarpı hocam burası sinüs x eksi hocam burası üç çarpı kosinüs x. Ve ben bu arkadaşı payda bir ya, burayı kosinüs altmış ile genişletiyorum. Eşittir üç oluyor. Soru bitti.
Kos altmışla genişlettiğimizde bakın sinüs altmış çarpı sinüs x eksi hmm, öyle değil. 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 Düzenliyorum. Özür diliyorum. Sildim. Çünkü burada katsayının birisi bir olması lazım ki benim işime yarasın. Şöyle yapıyorum. İşime yaramadı. Çünkü bakın yanlış da gördüm. Niye olmadığını gördüm çünkü bu üçten kurtulamadım. Benim bu üçten kurtulmam lazım. O zaman eşitliğin her iki tarafını öncelikle üçe bölüyorum. Sol taraf kök üç bölü üç çarpı sinüs x eksi sağ taraf sadece kosinüs x eşittir diğer taraf bir. Evet, bu daha mantıklı oldu. Çünkü en azından burada bir tanesinin katsayısını bir yapmam lazım. Şimdi ben kök üç bölü üç gördüğüm yere demin kök üç varken altmış demiştim. Şimdi tanjant otuz diyorum. Tanjant otuz dediğimde burası sinüs otuz bölü kosinüs otuz. Evet, bu daha sağlıklı. Çarpı sinüs x. Bakın. Ne gördünüz bu soruda? Demek ki birden fazla lineer denklem çözümü var. Demin çözdüğüm bir yöntemdi. Bu da başka bir yöntem. Eksi, hocam burası sadece kosinüs x var. Eşittir bire. Bunun altında bir var. Ben burayı kosinüs otuzla genişletiyorum. Zaten soru da burada kopuyor. Genişlettiğimde sinüs otuz çarpı sinüs x eksi burası kosinüs otuz çarpı kosinüs x. Var mı sorun? Yok. Tamam. Kos otuz çarpı kosinüs x eşittir diğer taraf bir çarpı payda zaten kosinüs otuzdu buraya geldi. Bu da tamam. Sin çarpı sin eksi kos çarpı kos. Ve ben biliyorum ki kos çarpı kos eksi sin çarpı sin. Eksi parantezinde burası kosinüs açılımı. Bakın burası kosinüs açılımı. Arada eksi varsa toplam şeklinde yazılır. O zaman hocam burası kosinüs x artı otuzdur. Eşittir. Diğer taraf kosinüs otuza. Bu eksi diğer tarafa gönderdim ben. Kosinüs x artı otuz eşittir. Eksi kosinüs otuz. Bu eksiden kurtulmak istiyorum. O zaman yüz seksen eksi otuz yapacağım burayı. Bu da kosinüs yüz elli yaptı ve denklemimizi gelin beraber çözelim. Kosinüs x artı otuz kosinüs yüz elliye eşit olmuş oldu ve denklem çözümümüzü de şu şekilde yapıyorum. X artı otuz. Bakın x artı otuz eşittir yüz elli artı iki k pi veya x artı otuz eşittir. Eksilisi eksi yüz elli artı iki k pi'dir. Güzel. Benden ne istiyor? Köklerinden birisi hangisidir diyor. yüz elli var mı? Var. otuzu bu tarafa attım. Özür diliyorum. X eşittir yüz yirmi artı iki k pi veya otuzu bu tarafa attım. X eşittir eksi yüz seksen. Güzel. Artı iki k pi'dir. Burası eksi. Bakın burada k yerine sıfır yazdım. yüz yirmi derece yok. Burada k yerine sıfır yazdım. Eksi yüz seksen yok ama k yerine bir yazdığımızda üç yüz altmış eksi yüz seksenden kökümüz yüz seksen derece geliyor. Bu da bana sorumun cevabını, altıncı sorumun cevabını Bursa olarak bulduruyor. Güzel bir soruydu.
Yedinci soru diyor ki üç sin x artı dört cos x eşittir dokuz denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor bana ve bu bir lineer denklem. Sinüs x'in katsayısı, cos x'in katsayısı dokuz. Şimdi kaç çözümü olduğunu şuradan buluyoruz arkadaşlar. Diyor ki bana üçün karesi, bakın katsayı artı dördün karesi, bir de burada dokuzun karesi. Eğer senin üçün karesi artı dördün karesi, üç tane ihtimal var. Eşittir dokuzun karesi ise tek kök. Bakın tek kök. Büyüktür dokuzun karesi ise çift kök. Küçüktür. Tam tersi. Küçüktür dokuzun karesi ise evet doğrudur. Kök yoktur. Baktığınızda üçün karesi dördün karesi beşin karesine eşittir. E beşin karesi dokuzun karesinden küçük olduğu için kök yoktur diyorum. Çözüm kümesi sıfır elemanlıdır diyorum. yedinci sorumuzun cevabı da bu şekilde Edirne olarak bulunuyor. Bu eşitsizliği, bu eşitsizlik yöntemini aklınıza iyi tutun arkadaşlar. Eğer çözümü vardır diyorsa, bakın vardır diyorsa şu ikisini alıyorsunuz. Yani büyük eşittir diye çözüyorsunuz. Yoktur diyorsa direkt küçüktür diyorsunuz. Tek kök varsa eşittir, çift kök varsa büyüktür. Çözelim. sekizinci soruda yine güzel bir soru bakın. Cos x eşittir on altı eksi x kare denkleminin çözüm kümesi kaç elemandır diyor bana. Ve, ve bunu ben size mükemmel çözeceğim. Dikkatli bir şekilde izleyin. Eksi x kareyi buraya, cos x'i bu tarafa attık. İki şekilde çözülür. Bir grafikle bir de grafik dışı mükemmel bir çözümü var. Attım o tarafa. X kare eşittir on altı eksi kosinüs x. Bakın grafikle şöyle çözersiniz. Cos x'in denklemini yazın. on altı eksi x karenin denklemini yazın. Ve kesiştikleri noktaları işaretleyin. İki noktada kesişirler zaten. Peki geldim buraya. Hocam ben bunu nasıl çözerim? X kare. Ben size şöyle desem. X kare eşittir dokuz. Kaç kök vardır? iki kök. biri eksi üç, diğeri artı üç. X kare eşittir sekiz. Kaç kök vardır? iki kök. Biri iki kök iki, biri eksi iki kök iki. Yani diğer taraf pozitifse iki kök var. E cos x'in değer aralığı zaten eksi bir artı bir. on altıdan çıkartıp veya eklediğimde. Yani burası minimum on beş, maksimum on altı. Yani diğer taraf pozitif mi oldu? Evet. Diğer taraf pozitifse bunun x bir ve x iki olmak üzere iki kökü vardır. Bu da bana sekizinci soruyu Bursa olarak buldurur ve güzel bir soruydu. Dokuzuncu soru diyor ki a sin x artı b cos x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi şöylemiş. beş pi bölü altı artı k pi. Olduğuna göre a bölü b oranı kaçtır diyor bana. Benden ne istiyor? A bölü b'yi. Şimdi öncelikle a bölü b için her iki tarafı b'ye böldüm. Bu bir. Sonra sinüs x'ten kurtulacağım. Bir de her iki tarafı sinüs x'e böldüm. Yine farklı bir çözüm, homojen çözüm yapıyorum. Sin x'ler gitti. Sol taraf hocam a bölü b eşittir. Burası cos x bölü sin x'ten kotanjant x. Diğer tarafa attım. Eksi kotanjant x oldu. Bu bir. Güzel. Devam.
Eksiyi bu tarafa attım hocam. Kotanjant x eşittir eksi a bölü b oldu. Ve kotanjant x eşittir eksi a bölü b. Peki benim çözümüm beş pi bölü altı idi. Ben x gördüğüm yere beş pi bölü altı yazarsam bakın kotanjant beş pi bölü altı neye eşittir? Eksi a bölü b'ye. Ve sonucu zaten artık bulduk arkadaşlar. beş pi bölü altı dediğim yüz seksen bölü altı otuz derece. otuz çarpı beşten de burası yüz elli derece. Kotanjant yüz elli derece eşittir eksi a bölü b. Kotanjant yüz elli derece bulalım arkadaşlar. Kotanjant doksan artı altmış mıdır? Kotanjant doksan artı altmış eşittir. doksanda isim değişti. Hocam burası oldu sana tanjant altmış derece. Bakın tanjant altmış derece. Ve yanlış yok değil mi? Burası geldi, o geldi. Güzel. Tanjant altmış derece. Kotanjant iki bölü eksi olduğu için burası eksi tanjant altmıştır. Eksi tanjant altmış da sin altmış bölü kos altmış. Yani eksi tanjant altmış da arkadaşlar kök üçtür. Demek ki hocam eksi kök üç dediğim arkadaş eksi a bölü b eşittir. Eksiler gitti. Benden a bölü b istiyordu. A bölü B dediğim kök üç olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar hızlı bir kontrol. Tanjant altmış, sin altmış bölü kosinüs altmış. Yani kök üç bölü iki bölü bir bölü ikiden evet kök üç gelmiştir. Sorumuzun cevabı da gördüğünüz gibi kök üç olarak bulunmuş oluyor dokuzuncu sorumuzda. onuncu soru diyor ki kök üç çarpı sin x eksi kök beş çarpı cos x eşittir a denkleminin çözüm kümesi boş küme. Boş kümesi buranın karesi daha büyük. Zaten bir önceki soruda gösterdik. Olması için A'nın alacağı en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır diyor. O da şöyle bulunuyor. Kök üçün karesi üç artı eksi kök beşin karesi beş. A sayısı yani çözüm kümesi boş küme ise demek ki küçükmüş burası a kareden. Yani a kare büyüktür üç artı beş. O zaman hocam a kare büyüktür sekiz. Yani benim a'nın karesi sekizden büyük olmuş olacak. Ve bu şekilde olabilmesi için bakayım. Evet, a'nın alacağı minimum değer tam sayı değeri iki olsa dört olur olmaz. üç olduğunda sağlıyor hocam. üçün karesi dokuz. Demek ki benim çözümüm en küçük Diyarbakır olarak bulunuyor. Tekrar söylüyoruz. Çözümünün olmaması için bunun karesinin daha büyük olması gerekiyor. Bu aklınıza kalsın yeter. Sinüs x artı kök üç çarpı cos x eşittir bir denklemini sağlayan en küçük pozitif kök kaçtır diyor bana. Bakın burada bir olduğu için ben rahat rahat bu lineer denklemi çözebilirim. Peki nasıl çözeceğim? Burada kök üç gördüğüm yere tekrar söylüyorum. Kök üç olan arkadaş tanjant altmıştır. Sin altmış bölü cos altmış yani kök üç bölü iki bölü bir bölü iki. E ben buraya o zaman sinüs x artı tanjant altmış gördüğüm yere de sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazıyorum. Çarpı burası kosinüs x eşittir bir diyorum. Devam ediyorum.
Şurada payda işliyorum. Sinüs x çarpı kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs x eşittir kosinüs altmışa. E bu taraf sin çarpı kos, bu taraf sin çarpı kos, sin çarpı kos. Bu sinüs açılımı sinüs altmış artı x'in açılımı. E diğer taraf kosinüs hocam. Bunu da sinüse çeviriyorum. Bu da sinüs otuza dönüştü. Ve gelin sinüs denklemini çözelim. altmış artı x eşittir otuz derece artı iki k pi veya altmış artı x eşittir yüz seksen eksi otuzdan yüz elli artı iki k pi. Buradan kökleri bulabilirim. En küçük pozitif kökü istiyor. altmışı diğer tarafa attığımda x eşittir doksan derece artı iki k pi. K yerine sıfır yazdım. doksan şıklarda var hocam. Ki cevabın bu olduğunu zaten biliyorum. Diğer kökleri bulabilirsiniz. Siz kendiniz, sıkıntı yok. on birinci sorumuzda Bursa olarak bulunuyor. on ikinci ve de bu testin son sorusu bana diyor ki iki cos x artı a sin x eşittir kök beş lineer denklem. Denklemin aralığında tek kökü olduğuna göre bunu zaten verdik. Tek kökü varsa cos'un karesi, katsayının karesi dört artı sin'in katsayının karesi a kare eşit olmak zorunda. Kök beşin katsayısının karesi beşe. dördü diğer tarafa attım. A kare birdir hocam. iki değer var. A sayısı ya bire ya da A sayısı eksi bire eşit. A pozitif sayısı kaçtır diyor. birdir. Bu da bana on ikinci soruyu Adana olarak bulduruyor arkadaşlar ve bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.